Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nda yarısından fazla atama yapma yetkisine sahip. Bu ne demektir? Adliyenin siyasallaştırılması demektir. Yargının siyasallaştırılması demektir. Bu yargıya duyulan güveni dinamitlemek demektir. Şimdi değerli arkadaşlarım, getirilen değişikliğin, önerilen değişikliğin yani teklifin ne kadar vahim sonuçlar doğuracağının henüz büyük kitleler farkında değil. Bunları anlatmak bizim borcumuzdur, bizim görevimizdir. Türkiye Cumhuriyeti sıradan bir devlet değildir. Demokrasi konusunda, özgürlükler konusunda ağır bedeller ödemiş bir devlettir Türkiye Cumhuriyeti. Hem bedel ödeyeceksiniz, hem el kaldırıp indirmeyle demokrasiyi bin yedi yüz seksen dokuzun sonuna, orta çağın karanlığına götüreceksiniz. Buna izin vermeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Eğer bu anayasa geçerse Türkiye Cumhuriyeti, açıkça söyleyelim, bir parti devletine dönüşecektir. Parti devleti. Hangi parti iktidardaysa devlet ona göre şekillenecektir. Yeni gelecek genel başkan bütün bakanlıkları bir gecede kapatabilecektir. Yeni bakanlıklar açabilecektir. Bütün vilayetleri kapatıp yeni vilayetler inşa edebilecektir. Merkez Bankası'ndan tutun, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na kadar bütün kurumları istediği gibi düzenleyebilecektir. Ya burası Patagonya mı arkadaşlar? Avrupa Birliği'ne üye olmak için sıradayız. O E C D'nin üyesiyiz. NATO üyesiyiz. Yönümüzü çağdaş dünyaya, uygar dünyaya çevirmişiz. Nasıl orta çağ karanlığına bizi sürükleyecekler? Ve sürüklemek istiyorlar. Bu konuda hepimize görev düşüyor değerli arkadaşlarım. Bu nedenle söyledik. Anayasalar toplumsal uzlaşma belgesidir. Anayasalar toplumsal uzlaşma belgesi olduğu için bir partinin veya bir iki partinin mutfağında anayasa taslakları hazırlanmaz dedik. O kadar ki anayasamız da bunu öngörüyor. Partiler anayasa değişiklik teklifinde bulunamazlar diyor. Milletvekilleri bulunabilir diyor. on iki Eylül darbe anayasası bile bu kadar özenli davranırken bunlar partinin kültürüyle oturdular, hep beraber mutfakta bir anayasa değişikliği hazırladılar ve getirdiler.
Bizim anlayışımızla onların anlayışı arasında dağlar kadar fark var. Bir örnek vermek isterim. Bizim anlayışımız nedir? Rahmetli Bülent Ecevit, hepimiz saygıyla anarız. Allah rahmet eylesin deriz. Bu devlete de millete de büyük hizmetleri olmuştur. Rahmetli Ecevit başbakanken anayasa değişiklikleri sırasında anayasa komisyonu olmasına rağmen iç tüzükte yer almayan ayrı bir komisyonun oluşumuna katkı verdi. Önerdi. Dedi ki bir anayasa uzlaşma komisyonu kuralım. Bu komisyonda görevlendirilecek milletvekillerinin partilerin oy oranına göre değil, parlamentodaki ağırlıklarına göre değil. Madem parlamentoda milletvekilleri ve partiler var, her parti eşit sayıda anayasa komisyonunda temsil edilsin. Ve oturalım uzlaşma kültürü içinde anayasa değişikliklerini yapalım. Bizim görüşümüz bu, felsefemiz bu, inancımız bu. Hiç kimseyi ötekileştirmeden ben fazla oy aldım, istediğimi dayatırım mantığının tamamen dışında bir toplumsal uzlaşma kültürü içinde böyle bir öneri geldi ve bu öneri kabul edildi. Rahmetli Ecevit'in başbakanlığı döneminde anayasanın otuz sekiz maddesi değişti. Kavga oldu mu? Hayır. Gerginlik oldu mu? Hayır. Toplum birbirine girdi mi? Hayır. Parlamentoda kavgalar oldu mu? Hayır. Partiler oturdular, anlaştılar. Evet, bu bizim anayasamızdır. Benim anayasam kadar diğer partinin de anayasasıdır. Bana oy veren vatandaş kadar diğer partilere oy veren vatandaşların da anayasasıdır dediler. Ve değişiklikleri parlamentodan büyük bir anlayış ve uyum içinde geçirdiler. iki bin ondan sonra A K P tam tersini yaptı. Benim milletvekilim fazla. Dayatma kültürüyle anayasayı değiştirmek istediler. iki bin on referandumu sırasında, anayasa değişiklikleri referandumu sırasında il il, ilçe ilçe dolaştık. Sakın buna evet demeyin dedik. Evet derseniz yargı bağımsızlığı elden gider dedik. Türkiye daha kötü tablolarla karşı karşıya kalır dedik. Hayır dediler. Biz üstünlerin hukukunu yıkıyoruz. Hukukun üstünlüğünü getiriyoruz. Pensilvanya'dan şimdi o dönem dost, şimdi düşman belledikleri kişi de demeçler veriyordu. Değerli arkadaşlarım, iki Ağustos iki bin onda imkan olsa mezardakileri bile kaldırarak evet oyu kullandırmak lazım diyordu Fethullah Gülen. Mezardakileri bile kaldırarak. Ve kendisi de referandum sonrası olumlu çıkınca kürsüye çıkıp okyanus ötesine saygılarını, sevgilerini göndermişti.
Ne oldu? Bu anayasa değişikliğinden sonra ne oldu? Yargıtay'a yüz altmış militan atanmadı mı? Yargı FETÖ terör örgütüne teslim edilmedi mi? Her davalarına bakan, her istediklerini yapan bir yargı tablosu çıkmadı mı? Sonra ne oldu? on beş Temmuz'a gelindi, iş sona erdi. FETÖ bir numaralı düşman oldu. Değerli arkadaşlarım, hukukun üstünlüğünü savunmak farklı bir şeydir. Önce bunu içselleştireceksiniz. Vicdani olarak iç, içselleştireceksiniz. Her vatandaşın hakkı ve hukuku vardır. Her vatandaşın düşüncesi vardır ve düşüncesi makbuldür diyeceksiniz. Sınır getirmeyeceksiniz. Sınırlamayacaksınız. İnsanları düşünceleriyle birlikte, haklarıyla birlikte bakacaksınız ve değerlendireceksiniz. Bunlar yapılmadı. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu birinci Başkanı İbrahim Okur ifade veriyor. on beş Temmuz sonrası. Verdiği ifade aynen şöyle. Fethullah Gülen cemaat mensuplarına Yargıtay için yüz ona yakın, Danıştay için otuz yediye yakın kontenjan vermek zorunda kaldık. Dikkat buyurunuz. Kontenjan vermek zorunda kaldık. Bu şekilde davranmamız konusunda bize talimatı bizzat Ahmet Kahraman vermiştir. Bunun dışında kimse vermemiştir. Ahmet Kahraman kim? Adalet Bakanlığı Müsteşarı, dönemi müsteşarı. Bir müsteşar bakanından, başbakandan habersiz bir cemaate yüz on kontenjan verir mi? Kıyamet kopmaz mı? Kim söylüyor? O işin başında olan kişi söylüyor. O işin başında olan kişi söylüyor. Sadece yargıyı mı teslim ettiler? Devletin bütün kurumlarını teslim ettiler. Niye paralel devlet diyorlar? İkinci paralel devleti kim oluşturdu? Cumhuriyet Halk Partisi mi oluşturdu? Kim yaptı bunları?